Merhaba arkadaşlar, yine bir videomuzda beraberiz. Yine bugün Türkiye Olimpiyat Hazırlık Merkezi'ndeyiz. Milli sporcumuz Halit Daş ile yine lapa çalışması yapacağız. Kendisi Türkiye şampiyonu ve 2022 yılında İspanya'da düzenlenen Genç Erkekler Dünya Boks Şampiyonası'nda çeyrek final oynamış bir sporcumuzdur.
Merhaba arkadaşlar, ben Halit Daş. Önümüzdeki U2 Türkiye Şampiyonası ve Avrupa Şampiyonası'na hazırlık yapıyoruz. İyi seyirler.
Arkadaşlar, kanalımızı beğenip abone olmayı unutmayın lütfen. Evet arkadaşlar, bir videomuzun daha sonuna geldik. Gördüğünüz gibi arkadaşımız fazla yorulmadı. Ama yorulmuş olabilir biraz. <laughs> Kendinize iyi bakın. Kanalımızı beğenip lütfen abone olmayı unutmayın lütfen.
Allah'a emanet olun.